Evet. Oğlum bu maçı izliyorsa ne yapacağız? Oğlum dur, kendime isim bulmadım amına koyayım. İsmim Metin Metin Kaynarca. Metin Kaynarca. Al abicim açayım kasayı. Tamam. Hadi başlıyoruz abi.
Alo.
Recep Bey iyi günler.
Alo, iyi günler.
Efendim iyi günler. Ee, Beşiktaş Kulübü'nden arıyorum. Ee, Beşiktaş Kulübü sekreterlerinden Metin Kaynarca ben.
Metin Bey maç var ya.
Biliyorum maç var e, fakat sizinle bir konuşmamız gerekiyor Recep Bey. Çünkü sırayla tüm siz kongre üyesisiniz. Bütün kongre üyelerimizi tek tek arıyoruz efendim şu anda.
Ya Metin Bey yeniliyoruz amına kodum, şimdi mi arayacağım ya, tövbe estağfurullah küfür ediyorsunuz ya. Ya zaten sıfır puan Allah aşkına gözünü seveyim ya. İnadına mı yapıyorsunuz sen? Telefon şakası bu.
Efendim ne telefon şakası? E, ismim Metin Kaynarca. Beşiktaş Kulübü'nden arıyorum. Beşiktaş Kulübü sekreterlik e, lansmanından.
Ya buyurun Metin Bey, çabuk halledelim işimizi de ben bu maçı izleyeyim rahat rahat.
Anladım, anladım. E, şimdi efendim şu anda basına sızdırmadık. Fakat e, Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi e, istifasını sunacak. E, bilginiz olsun. E, gerek kulübün Avrupa'da başarısız olması ve gerek ekonomik krizler, e, gerekse
İstifası ne olacak?
efendim
Ne olacak Ahmet Türkçevir'in?
istifa edecek efendim.
Neden?
Efendim şimdi onu açıklıyordum. E, bu kadar mühim bir konu olmasa maç saati zaten sizi arayıp rahatsız etmem. E,
Ya söyleyin etmesin, güzel gidiyor ya gayet ki biz memnunuz kendisinden ya.
siz oyunuzu siz o,
Başkan, başkanım, başkan, Metin,
buyurun.
Mete, Metin mi ne al sikildi. Bak bana bak söyle, etmesin istifa falan ya.
Efendim maalesef bu başkanımızın aldığı bir karar şu an basına duyurmadık. E, bu hafta sonu tahmin ediyoruz ki e, istifasını verecek. E,
Allah Allah, hadi buyur buradan yak ya, böyle bir şey yok ya. Ya bir kere yüzümüz gülsün artık be ya. Ay amına koyayım be.
şimdi efendim e, tekrar başkan e, adaylarımızı size söylemek istiyorum. E, ve iki tane başkan adayımız e, tek tek bütün kongre üyeleriyle e, telefonla görüşme yapıyor. E, size de iki tanesinden bir tanesi e, aktaracağız. Yeni başkan adaylarımız Serdal Adalı ve Fikret Orman efendim.
Kim?
Serdal Adalı ve Fikret Orman.
Fikret Orman. Yok Yıldırım Demirel amına kodum Fikret Orman mı kaldı ya? Daha ne yüzle çıkıyor karşımıza ya? Allah belasını versin daha ne yüzle çıkıyor karşımıza? Ne yüzle çıkıyor karşımıza? Bağla onu lan. Şey, küfür de edemiyorum bak. Korkuyorum da küfür de edemiyorum.
Efendim şimdi şimdi siz oyunuzu muhtemelen Serdar Bey'den kullanacaksınız herhalde. Serdar Serdar Adalı'dan.
Ya ben Ahmet Nur Çebi'yi kullanmak istiyorum.
Ahmet Nur Çebi yeni seçimlerde aday değil Recep Bey.
Ya daha yeni seçtik. Nasıl aday değil ya? Allah'ım yarabbim ya.
Bir de e, Dursun Özbek başkan adayları içerisinde.
Dursun Özbek mi?
Evet.
Aga Aziz Yıldırım'ı da çağırdım madem. Aziz Yıldırım gayet düzgün başkandı yani. Yönetti bizim kulübü. Fenerliler istemedi adamcağızı. Adam hapis yattı Fener için gelsin bize ve başımın üstüne yeri var. Vallahi bu ne ya? Dursun Özbek kim amına kodum maymunu beni şimdi konuşturacaksınız ya. Böyle saçma iş mi olur Allah aşkına ya? Yok mu Muharrem Oktay o da gelsin amına kodum. Böyle saçma şey mi olur ya?
Efendim lütfen e, şimdi hatta kalın. E, Fikret Orman Bey e, bütün kongre üyelerimize tek tek görüştüğü için zaten sizi bu saatte rahatsız ettik. E, Fikret Bey sizden e, bir projelerini bahsedecek. Tüm kongre üyelerimiz.
He, he oldu, oldu, oldu. Bağla. He. Bağla bakalım şimdi davalık olalım bu akşam. Fikret Bey canlı mı konuşacak benimle?
Yani ya Fikret Bey gelecek şimdi hatta aktardığımda ya da Serdal Bey gelecek.
Ha, kim denk gelirse.
Evet, evet.
Haksızlık olmasın hani bir ona bir ona.
Evet, bu Vodafone'un zaten biliyorsunuz kulübümüzün sponsoru Vodafone'un yapmış olduğu bir iş ortaklığı bu.
İyi bakalım, iyi.
Aktarıyorum efendim, lütfen aktaralım.
Şimdi ben kime bağlanacağım?
İşte Recep Bey onu biz bilemiyoruz.
Ya bu ne böyle kurbanlık koyun gibi bekliyorsunuz burada ya Allah aşkına ya. Ben burada heyecanlandım şimdi başka hangisine bağlanacağım belli değil. İnşallah telefon şakası Hakan Hakan çıkmaz bak. Korkmaya başlıyorum.
Ay ananı sikeyim seni. Alo.
Alo?
Kimle görüşüyorum ben?
Ben kimle görüşüyorum?
Fikret Orman, Beşiktaş iki bin on dokuz iki bin yirmi başkan adayı. Nasılsınız?
Başkanım kapatır mısınız? Teşekkür ederim. Benim size verecek koymak Allah razı olsun. İyi akşamlar. Sağ olun. Hadi iyi akşamlar.
<laughs> Güzel kardeşim. Dur bir konuşalım ya. Dur bir konuşalım. Neyi paylaşamıyoruz?
Başkanım bak. Batırdınız kulübü. Ya ben size bir şey sormak istiyorum. Başkanım. Başkanım demek buraya içimden gelmesin bak. Ben size tek bir soru sormak istiyorum. Sesimi yükseltmek, küfür etmek istemiyorum. Tek bir soru sormak istiyorum başkanım.
Tabii buyur güzel kardeşim.
Paralar nerede be?
Paralar nerede paralar? Sattı futbolcuların hepsini. Ya Şampiyonlar Ligi'nden daha mı ağır çıktı bu Şenol Güneş ne yaptı size be? Adamı gönderdiniz. Ya neden böyle yapıyorsunuz siz? Bu paraları ne yaptın be? Ya sen bu paraları ne yaptın be? Dikkat oradan paralar nerede? Ya bana ya küfür edemiyorum hey!
Şimdi güzel kardeşim, e, sen belli çok e, koyu bir Beşiktaş taraftarısın sen. E,
Bak başkan ben çok doluyum ha. Bu daha, bu daha bir şey değil. Ben sana açık konuşayım. Bu daha hiçbir şey değil ama keşke yüz yüze gelmiş olsaydık da telefon konuşması olmasaydı.
şimdi Şimdi ben ben şimdi ben e, özellikle seni istedim. Sen Lüleburgaz e, Beşiktaşlılar Taraftar Derneği'nde de aynı zamanda aktif rol alıyorsun. E, ben bunların hepsini araştırıp sana e, dönüş yaptım. Şimdi ilk önce bir sen sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol.
Ha.
Bir seninle oturup konuşalım güzel güzel yani. Sen niye bu kadar çok canını sıkıyorsun ki? Şimdi sen benim kulübe başkan olarak geldiğim, atıldı, atandığım ilk sene, başkan seçildiğim ilk sene Euro kaçtı? Senin haberin var mı?
Ya başkanım bak ben, ben iki senenizi attım. Bak, iki, ilk iki sene hiçbir şey söylemem eyvallah. Sabırlı yaptınız bilmem ne yaptınız. Aldık yaptık ettik ama nerede paralar Allah aşkına be başkanım be. Hey. Herkese borcumuz var gözünü seveyim. Uçak uçak konuştunuz be. Mobese kamerasına konuştunuz be. Mobese kamerasına röportaj verdiniz be. Allah aşkına ne yaptık bu kadar paralar nereye gitti? Bana bunu bana bunu açıklamasını yapın.
Şimdi güzel kardeşim.
Euro'yu muro'yu boş ver, doları boş ver.
Şimdi sen bahsediyorsun Cenk Tosun sattık biz aldık, e, kötü topçular aldık, futbolcu kiraladık. Tutmadı. Tutsaydı bunları konuşacak mıydım peki?
Ya yirmi beş milyon euro bak, yirmi beş milyon euro. Kaç tane galibiyet aldık Şampiyonlar Ligi'nde, Bayern Münih gelmese gene devam edecek. Onu gene isterdim.
Çok kısa bekleteceğim.
Oraya kadar ne aldık?
Çok kısa bekleteceğim seni. Kurguysa ananın amına kadar yolun var. Çık amına kodumun çocuğu. Ne bölüyorsun yayını? Çık! Yarak mı var çete yazıyorsun? Ananı sikeyim senin. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Alo. Şimdi geliyor mu sesim?
Alo.
Şimdi sesim geliyor mu?
Evet.
Bak güzel kardeşim sen şimdi biz sen çok güzel bir Beşiktaşlısın. Sen çok iyi bir Beşiktaşlısın. Ee, bunların hepsine e, hiçbirine lafım yok. Ee, ama sana şunu söylemek istiyorum ben. Sen Fikret Orman bu kulübe başkan olduğunda dolar bir seksendi. Tamam mı? Ee, al işte gol yedik. Mutlu musun şimdi? Al. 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 Kına.
Gol mü yedik?
Kına yak. Al. Al. Mutlusundur sen şimdi.
Ya Allah belanızı versin be. Vallahi Allah belanızı versin.
Al, mutlu musun şimdi?
Ya başkanım kapatın Allah aşkına.
Size sen ben bu takımı ben bu takımı aldım. Ben bu takımı aldım. Şampiyonlar Ligi'nden lider çıkardım. Çıkartabiliyor mu şimdiki başkanın senin?
Lan sen mi çıkarttın be? Sokuk sen mi çıkarttın? Gönderdiniz gül gibi adamı. Ne yaptı bu adam size bu kadar ya? Kuyusunu kazdınız adamın arkasından ya.
Kim kimin kuyusunu kazdı? Sen biliyor musun bu takım ne haldeydi? Bak beni de yükseltiyorsun.
Ya başkan bana bak bana. Alo. Bana bak.
Efendim?
Sesini yükseltme bana bak. Uza. Yok oyun sana.
Kime vereceksin sen oyunu?
Serdar Azalı'ya vereceğim.
Sen benim transfer projelerimden haberin var mı?
Ya istemiyorum bak ben ya transfer yapsan da olur. Gene gelmeyecek paralar geri. Sen batırdın bu kulübü sen. Kaç milyar dolar borcumuz var haberin var mı? Kimden kaldı bu borç?
Gol olmamış bu arada. Ben yanlış maça bakıyormuşum.
Ya taşak mı geçiyorsun başkan affedersin ya. Allah aşkına bu ne ya? İki dakika dışarı çıktık. Gol oldu gol olmadı bu ne ya? Ya oynadığınız bak futbol değil bizim duygularımız hayatımız ya. Gözünü seveyim yapmayın ya.
Kardeşim sen şimdi ben seni çok iyi anlıyorum. Sen de beni iyi anla. Benim tekrar başa gelip bak transfer listemi sana sayıyorum. İyi dinle beni. Tamam mı?
Başa, bak başkanım be. Vallahi yormayın bizi be başkanım. Salın bizi be. Bak bir sürü kulüp var Allah aşkına gidin onlara başkan olun ya.
Bak bak beni dinle. Sana transfer listemi sayıyorum. Fenerbahçe'den Emre Belözoğlu. Bir.
He?
Fenerbahçe'den Emre Belözoğlu bir.
Yok. <laughs> Dalga geçiyorsunuz siz benimle galiba. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle galiba? Arda'yı da alın başkanım. Arda Turan çok iyi topçu.
Vallahi Arda'ya Arda'ya teklif yaptık fakat Arda kabul etmedi.
Genç. Vallahi genç yetenek ya ben söyleyeyim delikanlı adam. Alın onu da silah falan taşıyor. Tam bizlik topçu ha.
Bak iyi dinle. Bombayı söylüyorum. Galatasaray'dan Falcao'yu altı aylığına kiralayacağım.
Altı ay lira kiralayacağım. Niye? Nerede? Medikana'da mı yatacak altı ay? altı ay lira kiralayacak. O top oynuyor mu sanki Falcao aldılar da ne oldu? Adamın golü yok. Bir tane götüne çarptı da girdi yanlışlıkla. Kendisi atmadı onu. Falcao'yu alacakmış. Al Falcao'yu. Falcao'nun götündeki kıllar pişmaniye olmuş. Falcao'yu alacakmış. Al al. Al Falcao'yu al. Bir o eksik şu anda çünkü.
Yalnız sen böyle konuşuyorsun. Ben dua et. Ben bu kulübe başkan olmayayım. Tamam mı? Senin kongre üyeliğin iptal.
Sen başkan ol da. Bak sen başkan ol. Ben zaten kendimi iptal ettireceğim be. İstemiyorum ben sizin. Ya bak sen başkan olduğun an ben Beşiktaşlılığımı atıyorum. Bak askıya alıyorum. Demiyorum ya bu ne ya?
Cagne desem sana.
Ne desen?
Cagne.
Ya başkanım Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz ciddi misiniz? Bak yani ya bu kadar olmaz çünkü yani.
Ben size bir isim söyleyebilir miyim? Onu alın.
Buyur kardeşim, dinliyorum.
Tuncay Şanlı çok güzel adam be. Alın oynasın amına kodum. Bir araba. Stok size falan oynadı. On numara topçu yani. İngiltere geçmişler var. On numara adam. Alın oynasın amına koyayım. Koştursun sağa sol deniz ağı gibi. Saçları da salar arkasından böyle at yelesi gibi amına kodumu. Fır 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 bir saat sonra fırlar fişek gibi. Ya ne Caner, Burak, Emre, Arda bunlar bitti be abicim artık.
Peki sana
Gözünü seveyim.
son, son transferimi söyleyebilir miyim? Alo.
Fatih Terim de de burada düşüp bayılayım şimdi.
Quaresma.
Heh, bak ya. <laughs> Ya ben böyle başkanım be, ikiniz eve çıksanız da çok iyi anlaşıyorsunuz be. Quaresma ile eve çıkıyorsunuz be. Kulübü beraber yönetirsiniz. Allah sizi bildiği gibi yap. Quaresma ya Quaresma spor oldu amına kodum koca Beşiktaş kulübü ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Vallahi küfür etmek istemiyorum. Çok zorluyorsunuz beni başkanım hey.
Alo.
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 Ha, belli ki belli. Anlıyorum artık Hakan. Anlıyorum ben senin çıkacağını artık.
Hakan mı?
Kimsin?
Emre.
Hangi Emre?
Belözoğlu.
Ya anasını sikeyim tövbe estağfurullah. Oğlum bak küfür etmeyeceğim diyorum ben. Yemin ettim. Salın beni be. Salın beni be. altmış yaşına geldim. Gözünü seveyim beni zorluyorsunuz ya.
Şaka şaka, kim olduğumu söyleyeyim mi aga? Alo.
Ha?
Quaresma ben.
<laughs> Oğlum güldürmeyin beni be. Amına koyayım salaklar. Ne Quaresma'sı bu oğlum? Quaresma da değil. Tamam çingene dedik de o kadar da değil. Trakyalı mı Quaresma amına koyayım? Hayır yapıyor değil Quaresma'yı. Oldu amına koyayım. Ben de ekranda. Sağ bek. Dönerim etrafında sokarım çok fena. Hadi bakalım. Amına ya. Ya Hakan kapat şu telefonu be. Hakan sen değil mi?
Alo.
Ben mi kim?
Kim?
Hakan.
Hakan Çalhanoğlu ben.
Ya oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Hakan. Mesut'a ver Mesut'a.
Efendim abi.
Mesut ne yapıyorsun canım?
Alo.
Çokolat getirsene bize. Oğlum siz manyak mısınız? Nereden buldunuz bizi bu akşam ya? Ya bırakın beni maçımı izleyeyim Allah aşkına. Ne Hakan ne Mesut'u ya? Vallahi bir gram zevkim vardı arasını çektiniz. Şurada iki duble viski içeceğim. Amına koydunuz içkini ya. Yok Hakan'ım, Mesut'um, Fikret Orman'ım.
Alo.
Ya ne alo ne ne amına kodumu söyle artık alo alo. Alo ne alo amına kodumu. Konuşmayı mı öğreniyorsun ya?
Aga, e, Beşiktaş'ta Vodafone kampanyasıyla bu bir telefon şakasıydı. Ben Necip Uysal.
Kim?
Necip Uysal.
Ya Necip maçta oynuyor ya amına kodumu. Nasıl Necip Uysal ya? Allah Allah yok üstüne Uysal ya. Ya oğlum kapatın sikerim lan. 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 Manyak mısınız siz lan? Ya o devre arasında benim arıyor amına kodum Vodafone'u ya.
Ananı sikeyim.
Ya kim arattırıyor be hey?
Oh terledim, ananı avradını sikeyim. Oh. Oh. Ayın son telefon şakasının sonuna geldik. Tam on dakika sonra DLive'da <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Nasıldı? Beğenenler bir yapabilir mi? Bir görebilir miyim chat'i? Nasıldı? Eyvallah. DLive'da görüşmek üzere. Bir tanesiniz.